Şimdiki gezi durağımız Kocaeli merkezde bulunan Saathane Kulesi. Ardından Kasr - ı Hümayun Müzesi'ne gezeceğiz. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi durağımız Kasr-ı Hümayun Müzesi. Saray eserlerinin bulunduğu müzede burada mevcut. Giriş. Buranın girişi şurada. Burası Kasr-ı Hümayun Köşkü. Bu köşklerde Türkiye'nin önemli ileri gelen kişiler burada misafirler davet ederdi. Buralarda otururlardı. Burası protokol odası. Gelen misafirler burada karşılanırdı. Burası evin aşure denen süs eşyaları. İçerideki şerbetleri bunların içinde muhafaza eder, bundan da ikram edilir. Burada ise yöresel kıyafetleri görebilirsiniz. Burada ise Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünü anlatan gazete basımları ve basın toplantısında ismi geçen kişilerin isimleri burada mevcuttur. Bu ayna tamamen orijinaldir. Leke olmasa orijinal kanıtı olduğunu beyan ediyor. Burada ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki resim ve Atatürk'ün portresi. Atatürk burada oturmuştur ve bu eşyaları da kullanmıştır. Kasr-ı Hümayun Köşkü'nde. Burası dinlenme odası kullanılan sedefli oda. Bu işlemler tamamen el yapma sanatıdır. Sedef olarak işlemleri adı görmektedir. Bu orijinal lamp aynalar tamamen orijinaldir, üstüne o sebepledir.
Bu halılar ise İran dokumasıdır. Tamamen İran ve özel el yapımı halılar. Burada ise Mustafa Kemal Atatürk geldiğinde saray ve ileri gelen insanlarla burada toplantılar yapardı. Burada önemli kararlar verildi. Kasr Hümayun Köşkü. Mustafa Kemal Atatürk geldiğinde dinleme amaçlı buraya kullanıldı ve istirahatını burada yaparlardı. Burası da tamamen sarayın hamam bölümü. Osmanlı döneminde banyo sistemi olmak için bütün saraylarda hamam olarak böyle yerler yapılıyordu. O zaman da normal tuvalet sistemi olmadığı için bu şekilde tuvaletler ve lavabolar oluyordu. Kasr Hümayun Köşkü gezimiz bitmişti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.